Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Bu ödüllerin komple hepsini baştan sona kadar açıyoruz. Ama açmadan önce bir like, bir abone isterim. Ve şunu alacağım. Vallahi billahi veriyorum. Çünkü üşendim. Üşendim vallahi. Mücevherlerime bakın. Açmaya başlıyoruz. Evet. Başladık. Hızlı açmak istiyorum. Oh! Ya. Tamam. Bu kredilerin yalnız hepsini ben Kenji'ye açacağım için sakin olun. Galiba kredilerinden hiçbir şey çıkaramayacağız. Galiba böyle. 1000 çok iyi. Galiba bugün bir karakter maxlanıyor mu? Ya Pass Plus almayacağım. Anlamıyor oyun ya. Brawl Pass Plus almayacağım. Ya da Plus Plus. Normal. Buradan efsanevi çıkmaz ki ya. Ben şanssızım. Bak şanssızım abi, anlıyorsunuz. Gizemli çıkıyor. Hiçbir şey çıkmıyor, görüyorsunuz. Benim yalnız canım sıkılıyor. Şu an 23. kutudayım. Ben vallahi bir karakteri maxlıyorum. Abi artık efsanevi çıksın. Ağlamak istiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Aa, ben bunu boşuna mı biriktirdim? Arkadaşlar kapı çalıyor. Bir iki dakika bekleyin. Evet. Kapıyı açtım geldim. Abi sinir oldum. Efsanevi ol artık. Efsanevi. Teşekkürler yani.
Sonunda efsaneye geldik. Ne çabuk. Çok hızlı açtım belki. Ay çok korkuyorum. Ne olur. Bak ne olur Mac çıksın. Karakter çıksın. Ne olur, ne olur, ne olur. Ben basıyorum, gözümü kapatıyorum. Ne olur, ne olur siz bakın. Bastım. Barley'e sihirli şövalye Barley mi gelir ya? O kadar koskocaman şey açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Puh. Ne kadar biriktirmiş? Oha! Oha! Ben basıyorum. İlk maxlanmış karakterim bugün sizinle maxlıyorum. Ve maxlanmış karakterim hayırlı uğurlu olsun. Yes! İlk maxlanmış karakterim bu olamaz. Ay. Bunu sürekli yapacağım. Eşya olarak ne alalım? Kalkanımız var zaten. Tamam. İlk maxlanmış karakterim. İlk maxlanmış karakterim ve hiper şarjlı. Tamam, hiper şarjlı olanları maxlayacağım. Mesela Şöyle. Ama şu an yetmiyor. Abi maxladık. Çok mutluyum şu an. Ama ben galiba diğer karakterimi çok iyi biliyorum. O da Emz olacak. Diğer Brawl Pass geldiğinde tüm ödülleri biriktireceğim yine her zamanki gibi. Ve bu sefer de Emz'i maxlayacağım ve hiper şarjını da alabilirsem alacağım. Ya ne olur. Ağlamak istiyorum. Bir Frank'la oynayalım be. Bir Frank'la oynamazsak olmazımdır. Galiba ilk hiper şarjlı kara. Benim efsane stratejisinin içinden zaten çıkmıştı. Zaten ben orada böyle diyorum ki yani belki Frank çok da sevmiyordum o zamanlarda. Ama artık Frank'i daha çok seviyorum ve hiper şarjı da var. Mükemmel.
Ben çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Ultim doldu. Aksesuarla ben seni dibime çekeyim. Gel bu gel. Zaten öleceksin oğlum. Nereye kaçtı bu? Aa, hiper şarjımın dolmasına çok az kaldı. Bu videoda hiper şarjımı göremezsem ağlarım. Ucunda kaldı. Vurun bana. Ama sen şimdi anladın çocuk. Ultimax gücü. Bom. Bom bom. Lan neden titremedim? Of. Ama gerçekten çok eğlendim. Yani bundan da bir şey çıkacağını hiç beklemiyorum. Hiper şarj gelmesi beni yalnız maxladığım bir karakter <clears throat> maxlamış olduğum bir karakterimi gerçekten gördüğüme çok sevindim. Bunları yükseltmeyeceğim. Diğer o zaman karakterim Emz olacak. Emz'i maxlayacağım. Bak Max. İlk maxlanmış karakterim. Frank gücü. Frank'in bir tane kostümü var. Bu çok iyi yalnız. Gerçekten hayatımda bu kadar iyi bir mücevhere bu kostümü gördüm. Neyse, hiper şarjımızı da maxlamış olduğumuza göre, karakterimizi de maxlamış olduğumuza göre arkadaşlar, yine bir like bir abone çok değil az bence. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu sefer de bunun hepsini açtık. Hiçbir karakter çıkmasa da bir karakterimizi maxladık ve hiper şarjı da zaten vardı ve onun gücünü de görmüş olduk. Bence Frank'ı maxlamakta güzel mi yaptım yoksa kötü mü yaptım? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Diğer karakterim bence Emz olsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Zaten 5 gün sonra bu Brawl Pass yenileneceği için yine görevlerimi yapa yapa artık yerlere ne olur hiçbir fikrim bile yok. Çok mutluyum. Gerçekten bir maxlanmış karakterim olduğu için. Neyse, burada videomu bitiriyorum. Siz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.